Ben geldim. Elimde bir dünya ile konuya başladığımızın işaretiyle ben geldim. Sevgili çocuklar, mevsimlerin oluşumu konusunda ilk konu başlığımızla birlikte başlıyoruz. Ünitemiz bu. Dedik ki iki parçada inceleyeceğiz dedik. İki ana parçada. Mevsimlerin oluşumunu öğrenebilmek için önce birazcık dünyayı tanımamız lazım. Dünyamızın bazı özelliklerini biliyor olmamız lazım. Dünyamız bir küre şekli, şeklindedir. Daha önceki yıllarda sosyal bilgiler dersinde öğrendiğiniz gibi kutuplardan basık, ekvatordan şişik bir küre şeklindedir. Şu anda elimdeki dünya modelinde de gördüğünüz gibi dünyamızı üst ve alt olmak üzere iki yarım küreye ayıran bir hayali çizgi var. Burada çizgiyi çok belirgin olarak göstermiş. Biz bu çizgiye ekvator diyoruz. Eksen eğikliği olduğunda, yani dünyamız şu şekilde durduğunda ekvator çizgimiz de yan duracak. Hemen ben yeşil kalemimle üzerine çiziyorum. Ekvator çizgim dünyayı üst ve alt. Biz buna kuzey ve güney diyeceğiz. Yarım küre olarak iki parçaya ayırıyor. Burada yer alan çizgiye ekvator çizgisi derim. Ekvatorun üst kısmında kalan parçanın adı kuzey yarımküredir. Kuzey yarımküre. Sorularda ilerleyen zamanda daha hızlı çözebilmek için biz buna K Y K diyeceğiz. Kuzey yarımkürenin kısaltılmış hali. Altta kalan parça güney yönlü olduğu için bunun adına da güney yarımküre diyeceğiz. Güney yarımküre. Bunu da kısaltırken yine baş harflerini kullanıp G, Y, K şeklinde kısaltacağız. Bu yarım kürelerin içerisinde de bulunan bizim için bazı önemli noktalar var. Bunları da vermemiz gerekli. Kuzey yarım kürede bulunan önemli bir alanımız var. Güneş ışınlarının son kez dik geldiği yer. Biz buraya yengeç dönencesi diyoruz. Dönencelerimden kuzeyde olan yengeç dönencesi. Aynı dönencenin bir de güneyde olanı var. Güneş ışınlarının son dik geldiği nokta. Geldim dedim ki güney yarım kürede bulunan bu noktaya da Oğlak dönencesi derim. Oğlak dönencesi. Artık dünyamı temel hatlarıyla tanıyorum. Peki bazı dönüşleriyle ilgili neler söylemeliyim? Hemen bir tane başka renk kalemimi alayım, geri geleyim. Seçemiyorum, renk seçemiyorum şu an. Hepsi bana çok tatlış geliyor. Seçtim.
Şimdi sevgili çocuklar, bir de bunların dönenceleriyle ilgili konuşalım. Sorularda karşımıza geldiği zaman nasıl yönlendirmeliyiz? Dünyamız şu eksen dediğimiz, dönme ekseni dediğimiz şu ortadaki çubuk gibi görünen kısmı hayal edin. Bu şekilde dönüyormuş gibi hayal ediyoruz. Peki dünyamız nasıl döner? Saat yönünün tersine gösterirken şu şekilde gösterilir. Saat yönünün tersine. Öğrenciler bazen bunu unuttuğunda ben diyorum ki unutuyorsan, çok soru çözene kadar unutuyorsan kenara minik bir saat çizersin. Dersin ki on iki, üç, altı, dokuz nasıl dönüyordu? Böyle dönüyordu. Bunun tersi nasıl? Şöyle deyip kendine ipucu edinebilirsin. Kağıdın kenarına minik bir saat çizip kendimizi hatırlatmak da bir yöntemdir. Sonrasında zaten alışacaksınız. Saat yönünün tersine döner. Bu eksende döndüğü için biz buna dönme ekseni diyoruz. Dönme ekseni. Peki dünyamızın bir yörüngesi var ve o yörünge üzerinde hareket ediyor. Yoldan çıkmıyor, hep aynı yolda gidip geliyor. O zaman bir de bunun yörünge düzlemi olacak. Yine maviyle gösteriyorum. Dümdüz bir şöyle çizgi çizdim. Dedim ki şu dümdüz çizdiğim çizgiye de yörünge düzlemi derim. Dikkat et, dümdüz çizdiğime yörünge düzlemi dedim. Bir de e benim ekvatorum var. Ekvator diyor ki benim neyim eksik? Benim de bir düzlemim olmalı. Şöyle kendi etrafımızda döndüğümüz için şu şekilde ekvator çizgisini takip ettiğimizde de ekvator düzlemi deriz. Kimse sorularda size, özellikle yeni nesil sorularda size bunun adı nedir, şunun adı nedir diye sormaz. Ama cümle içerisinde yörünge düzlemi şu şekilde, işte ekvator düzlemi bu şekilde, dönme ekseni gibi kelime grupları geldiği zaman bu nedir diye düşünmemeniz için tüm dünyamızın tanıtımında bunları da verdim. Tekrar edelim. Üstte kalan parçaya kuzey yarımküre, altta kalan parçaya güney yarımküre denir. Kuzey yarımkürede bulunan dönencem yengeç dönencesi, güney yarımkürede bulunan dönencem oğlak dönencesi. Dünyam eksen eğikliğiyle döner. Burayı ikinci videoda daha ayrıntılı vereceğim. Dönme hareketine yaptığı buraya biz dönme ekseni diyoruz. Yörüngede dönüyordu. Belirli bir yörüngede o dümdüz olan kısma yörünge düzlemi diyoruz. Ekvatorumun olduğu o çizgiye de ekvator düzlemi dedim. Dünyayı tanıdım. Eksen eğikliği ile ilgili konuşacağım. Yıldız atın oraya, not alın.
Peki dünyamın yaptığı hareketlerden konuşalım biraz. Dünyam ne hareketleri yapıyor? Şurada şöyle usluca dursun. Türkiye'yi de çevireyim şöyle tatlış bir şekilde. Şöyle dünyam hem kendi etrafında dönerken hem de güneş etrafında dolanma hareketi yapar. E bu hareketler bize ne kazandırıyor? Biraz ondan konuşalım. Dünyamız kendi etrafında saat yönünün tersine, burada vermiştik, döner. Hocam fark eder mi? Evet, fark eder. Dünyamızın kendi etrafında yaptığı harekete dönme hareketi, güneş etrafında yaptığı harekete ise dolanma hareketi diyeceğim. Batıdan doğuya ifadesi çıkarsa da yine doğru bir ifadedir. Peki dünyamızın güneş etrafında yaptığı hareketin yönü nasıl? Yine aynı şekilde saat yönünün tersi, bu şekilde de verebilir, bu şekilde de verebilir. Biz sizinle şöyle saat yönünün tersine bir tur atalım. Dediğim gibi küçük basit bir saat çizip yönüne bu şekilde de karar verebilirsiniz. Dünyamız şu şekilde saat yönünün tersine güneşin etrafında dolanır. Kendi etrafında yaptığı hareket dönme, güneş etrafında yaptığı hareket ise dolanma hareketidir. Dedik, attık cebe bilgiyi. Bu videonun son bilgisindeyim. Sorularda kullanılacak çok önemli bir bilgideyim. Sevgili çocuklar, iki tane hareket yaptığını öğrendik temelde dünyamızın. Peki bu hareketler bize ne kazandıracak? Sorularda karşıma nasıl gelecek? Dünyanın kendi etrafında dönüşü, yani kendi etrafındaki dönme hareketi. Artık bunu biliyoruz. Neyi sağlıyor? Kendi etrafımızdaki dönüşümüzü yirmi dört saatte tamamlıyoruz. Tamamlanma süresi yirmi dört saat ve biz buna diyoruz ki bir gün. Bir günde ne oluşuyor? Güneşin etrafında, kar-, güneşin karşısında dönerken bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık oluyor ve biz buna gece gündüz oluşumu diyoruz. Dünya kendi etrafında döndüğünde gece gündüz oluşur ve günlük sıcaklık farkı sağlanır. Şunun yanına birkaç tane daha yıldız attım. Çok karıştırıyorsunuz. Şimdi bunu şöyle örneklendirelim. Gündüz hava çok sıcak. Yaz ayı olduğunu farz edelim. O kadar sıcak ki böyle tişörtlerle falan dolaşıyoruz, yine de terliyoruz. Aynı günün akşamı dışarıya çıktığınızda gündüze göre biraz daha serin olduğunu fark edersiniz. Hatta bazen üstümüze ince bir hırka falan almamız gerekir. Kışın da aynı şey geçerli. Gündüz soğuktur, üşürüz. Gece daha da soğuktur, daha çok üşürüz. Aynı günün içerisinde güneş var, güneş yok. Yani aydınlık ve karanlık olmasından dolayı gün içerisinde olan bu sıcaklık değişimine Dünyanın kendi etrafındaki dönüşü sebep olur. Ve biz buna günlük sıcaklık farkı diyoruz. Aynı gün içinde günlük gibi kelime grupları gördüğünüzde bunun sebebi kendi etrafında dönüştür. Soruda karşıma gelecek. Peki dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi, yani dolanması neleri sağlar ya da nelere sebep olur? Bir kere yıl oluşuyor değil mi? Neydi bu? Hepimiz biliyoruz. Beraber söyleyelim. üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyor. Ben sizin bilgisayar, tablet başında söylediğinizi şu an duyar gibiyim. Bunu biliyoruz. İlkokuldan beri öğrendik hocam. Bununla kıyasını öğrenelim. Yıllık sıcaklık farkını sağlar. Yıllık sıcaklık farkı ne? Hemen onu da örneklendirelim. Bizim bulunduğumuz nokta için, yani Türkiye için konuşuyorum. Ocak, Şubat'ta montlar, kazaklar, kalın kalın atkılar, bereler takıyoruz. Mart, Nisan'a doğru hafiften kalın montlar gidiyor, ince ceketler geliyor. Haziran'da ceketler gidiyor, montlar gidiyor, şortlar, tişörtler geliyor. Ne oluyor? Bir yılın içerisinde sıcaklık değişiyor. Aynı döngü sürekli olarak geriye geliyor. Biz de buna yıllık sıcaklık farkı diyoruz. Yani yıllık sıcaklık farkını aslında biz ne diyebiliyoruz? Mevsimler diye biliyoruz. Hemen hızlıca tekrar alalım. Her dersin sonunda böyle yapacağız. Dünyamın şeklini öğrendim. Kuzey yarımküre, güney yarımküre, yengeç dönencesi, oğlak dönencesi, ortadan ikiye ayırdığını farz ettiğim hayali çizgi ekvator, ekvatorun olduğu kısım ekvator düzlemi, düz, yörünge düzlemi, döndüğüm yer dönme ekseni, eksen eğikliğini sonra göreceğim. Dünyanın yaptığı iki temel hareket var. Biri kendi etrafında dönmesi, ikincisi güneşin etrafında dolanması. Ne sağlıyor bunlar? Kendi etrafındaki dönüşü, gece gündüz oluşumu ve günlük sıcaklık farkını, güneşin etrafındaki dola-, dolanması, yıl oluşumunu ve yıllık sıcaklık farkını, yani mevsimlerin oluşumunu sağlıyor. Peki mevsimleri görelim. Hangi yarımküre hangi ayda hangi mevsimi yaşar? Bazı özel tarihlerde neler olur? Cevabı nerede? Bir diğer videoda. Hadi buluşalım.